AK Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu, Kurtuluş Kapalı Pazar yerine dair yaşanan yeni gelişmelere yönelik sosyal medyasından yaptığı açıklamada, AK Parti her zaman uzlaşıdan ve vatandaşın hayatını kolaylaştırmaktan yanadır. İşte en güzel örneği de bu fotoğraf karesidir. İnşallah bu fotoğraf bazılarına akıl, fikir ve ihsan verir ifadelerini kullandı. Eskişehir'de bugün sabah saatlerinde etkili olan sis, sürücülere zor anlar yaşattı. Görüş mesafesi önemli ölçüde azalırken zaman zaman trafikte sıkışıklık yaşandı. Sisli havanın yarın sabah saatlerinde de etkili olması beklenirken sürücüler dikkatli olmaları konusunda uyarıldı. Eskişehir'de üniversitelerde ara dönem tatilinin gelmesiyle birlikte öğrenciler memleketlerine gitmeye başladı. Sınavlarını tamamlayan öğrenciler otogar ve tren garında yoğunluk oluşturdu. Tarım ve Orman Bakanlığı sağlığı tehdit eden ve taklit, tağşiş yapılan gıda ürünleri listesini güncelledi. Tereyağı, zeytinyağı, kaşar peyniri ve pide harcı gibi ürünlerde hile tespit edilirken Eskişehir'den de bir firma listede yer aldı. Eskişehir Ticaret Odası Ocak ayı meclis toplantısında zam yağmuru yaşandı. Yeni zamlarla birlikte kek, açma, poğaça fiyatları 15 liradan 20 liraya yükseldi. Peynirli ve kıymalı börek fiyatı ise 20 TL'den 25 TL'ye çıktı. Bardak çay 22,5 TL'den 28 TL'ye, Türk kahvesi 45 liradan 55 liraya yükseldi. 200 gram ekmeğin fiyatı 12,5 lira olurken simitin fiyatı ise 15 lira olarak belirlendi. Kadınlar hamamına giriş 100 TL'den 140 TL'ye, erkekler hamamına giriş ise 120 TL'den 170 TL'ye yükseldi. Eskişehir'de kapalı otopark giriş ücreti 60 liradan 80 liraya, açık otopark girişleri ise 50 liradan 70 liraya yükseldi. Bir aylık kapalı otopark aboneliği fiyatı 1300 liradan 1800 liraya, açık otopark aboneliği ise 1050 liradan 1450 TL'ye yükseldi. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada aile hekimleri tarafından muayene edilip hastanelerde ilgili bölümlere MHRS sistemi üzerinden yönlendirilen vatandaşlardan katılım payı %50 indirimli olarak alınacağı duyuruldu.